Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Safranbolu Devlet Hastanesi, kamu hastaneleri arasında bir ilki gerçekleştirerek, yoğun bakımda hastası olan vatandaşlar için yeni bir uygulamayı hayata geçirdi. Yaşanan pandemiden dolayı yoğun bakımda yatan hastaların yakınları Türkiye'nin herhangi bir şehrinden ve dünyanın herhangi bir ülkesinden kendisine verilen şifre ile hastalarını canlı izleyebiliyor. Sağlık Bakanlığı'nın oluru ile hizmete açılan sistemi AK Parti milletvekillerine anlatan Safranbolu Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Erkan Andaç, pandeminin zorlaması ile oluşturdukları sistemin Türkiye'deki kamu hastanelerinde bir ilk olduğunu söyledi. AK Parti Karabük Milletvekili Cumhur Ünal, Niyazi Güneş, İl Başkanı Avukat İsmail Altınöz ve Safranbolu İlçe Başkanı Avukat Mehmet Sarı, Safranbolu Devlet Hastanesi'nde devreye alınan yoğun bakım hasta izleme portalını inceledi. Andaç, milletvekillerimizin destekleri ve Sağlık Bakanlığı'nın oluru ile oluşturdukları sistem sayesinde yoğun bakımda hastaları olan hasta sahipleri hastaneye gelmeden, pandemi riskine girmeden evlerinden veya başka illerden hastalarını görebiliyor. Bugünün belirli bir saatlerinde hasta yakınlarına S M S vasıtasıyla kod numarası ve bir link gönderiyoruz. Yoğun bakım hasta izleme portalı üzerinden hasta gönderilen kodu kullanarak hastasını canlı olarak beş dakika süre ile görebiliyor. Bu işlemi aynı anda beş değişik ilden vatandaşlar hastalarının görüntüsüne ulaşabiliyorlar dedi.
Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın oluruyla oluşturduğumuz bir sistem sayesinde yoğun bakımda hastalar olan hasta sahipleri hastaneye gelmeden, pandemi riskini riskine girmeden evlerinden veya başka illerden yatan hastalarını canlı olarak görebiliyorlar. Bu günün belirli bir saatinde biz hasta sahiplerine, birinci derece yakınlarına hastaların bir S M S vasıtasıyla kod numarası ve bir link gönderiyoruz. Yoğun bakım hasta izleme portalı üzerinden hasta gönderilen kodu kullanarak hastasına ulaşıyor ve canlı hareketli hastasını beş dakika süreyle görebiliyor. Bu işlemi beş hasta yakını aynı anda başka illerden gerçekleştirebiliyorlar. Yani aynı anda beş değişik ilden hastalarına görüntüsüne ulaşabiliyorlar. Pandemi dönemi için çok güzel bir uygulama olduğunu düşündük. Çok mutlu oldular ve çok rahat bir şekilde sistemi kullanabildiler. Oldukça kolay bir ulaşım yolu.
Yani telefonları ellerinde e, her zaman hastalarına ulaşma imkanları var. Pa- pahalı bir sistem değil ama yeni bir sistem. Yani pandeminin zorlamasıyla oluşturduğumuz bir sistem. Masraflı bir sistem değil.